Aman Beşerek'te de kar kalmadı eridi. Beşerek'te de kar kalmadı eridi. Üzerini de çayır çimen bürüdü. Aman bizim elde de kar kalmadı eridi. Bizim elde de kar kalmadı eridi. Üzerini de çayır çimen bürüdü. Koyun kuzu da yaylalara yürüdü. Koyun kuzu da yaylalara yürüdü. Yaylamam yaylayı da yar bundan sonra. Yaylamam yaylayı da yar bundan sonra. Sesimiz gitti.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun ikinize de.
Sağ ol kardeşim.
Sana hayırlı yolculuklar, sağlıklı günler. Sevgili İpek'e, Fadime'ye böyle Hubuyar Değirmeni gibi olan erenler, evliyalar, inandığımız yerler yardımcı olsun, sağlıklarına kavuşsun. Umutla yollarına herkes devam etsin.